Ben konuşayım ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Granny oynayacağız. Granny 1 oynayacağız. Bakalım ne olacak. Analarına soktuklarım neredeymiş? Ananı sikim sen Granny. Tipine bak hele. Tipine muntelebilir. Arkadaşlar siz de korkmayın yani. Adı üstünde oyun amına koyayım. Evet, girdik soktumun oyununa yine. Zorlu gün bizi bekliyor. 5 gün 5 gece bakalım Granny 5 gece sikeceğiz mi? Dikkat edelim de o bizi sikmesin yine de. Bakalım ne olacak. Granny'den korkan dayan ne bileyim anne. Bak ses yaptım İpne oğlu ipne. Ananın amına fırtı çekeyim. Ananın amına var ya porno çekeyim porno. Ne gülüyorsun yarrağımın başı? İki ne amına koy. Granny ne, ben şaka yaptım. Granny ne olursa amına var ya amına 31 çekeyim amına. Bak hemen burada arkadaşlar. Bakın. Ananın amına var ya ananın amına fırtı çekeyim. Allah'ını. Beşinci gün yarrağı yedik arkadaşlar. Yarrağı yememize rağmen bir like atın ya. O kadar yarrak yiyoruz. Granny'nin yarrağını yiyoruz. Bir like atsanız ne olacak yani amına. Amına kodum vazosu. Topal yürür ya amınım adamım artık. Wrench. Wrench'in ne işe yaradığını bilmiyorum amınım. Şunu açak. Ananın amını sikeyim.
Oo, bir sürü ses yaptık. Şimdi gel bizi siker Granny. Aha, Granny'e sokmak için bir eşya.
Do you want to play hide and
Sen var ya bu oyuncağını sikeyim.
<laughs>
Hadi gel yarram. Abo gözü kıpkırmızı. Çıkarsak bizim götümüze verir. Bizi aynı köprü altına götürür siktirir. Sopası da mübarek upuzun. Tam sokmalık ha.
Where are you?
Ananın amındayım. Sen neredesin? Orospu çocuk kaç tane indirdin? Bak bak. Kapanı nasıl çözdüm. Şu beni görmesin de aşağıya gideyim ya. Bunu arkadan sikiyorlar herhalde. Bu ne? <laughs> Aa dedik. Evet arkadaşlar, bunu devirdik, soktuk. Granny'si gelsin. Şu gelmeden ben şuraya geçmeli. Aa, örümceğin kapısını bulduk. Şimdi zamandır. Evet, şu kol çevireyim hele. Açılanıyorum. Silahın parçasını bulduk. Nenenin yanındayım. Bu ne la? Arabanın bir eşyasını bulduk.
Arabanın aküsünü bulduk. Bujiyi bulursak iyi olur aslında. Lan geliyor lan. Mermi burada nasıl?
I see you.
Ananın amındayım. Bekleyin arkadaşlar. Şu siktim nerede? Ananı sikim. Şurada şöyle saklanak. Ay nenesini siktim. Gel hadi kovalamaç. Seni çok seviyorum arkadaşım. İzimi kaybettirdim. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Anana Fortifex çekeyim. Hop yerler mi kapağı? Arkadaşlar şunu takayım da. Anasına soktum. Wrench diyor. Oğlum ben daha yeni wrench'i bulmuştum, almadım. Burada ne diyor? Sıracı Victor ne? Aman çok da İngilizcemiz var ya. Aha. Bakın şimdi.
Burası da temiz. Kaç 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 kaç. Neneni sikeyim sen Granny. Ne geliyorsun yarram? Dur bekle, senin neneni sikeceğim. Açıl la. Gel buraya. Ateş. Amına kodum, ne oldu? Neneni siktin mi? <laughs> Kodumun körü. Lan gördü lan, kaç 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 kaç. Enayi. Bak bak. Hemen de sesi duy nasıl geliyor. Aa düzeldi, gözü düzeldi. Gel tekrar. Pat. <laughs> Ama kodum. Ananı siktim böyle. Bir daha bana bulaşma abisi. Silahı bulsam var ya senin amına koyacağım Granny. Abo geli geli geli. Al sana Granny. Gel gel gel. Amına koyayım. Aha wrench'i buldum. Orospu çocuğun gözü kör, hala bizi görüyor. Bu oyunun yapımcısını sikeyim ben. Ne güzel yapmış. Daha gülüyor amınım. Şunları yapak da. Bir tek arabanın anahtarı lazım ha. Jarkey diyor ya. Gel Granny. Gel koval maç oynayalım. Gel o üstte gideyim silah alayım, senin yine amına sokayım. Gördün annesini hoplattım. Ne oldu lan, kızdın mı bize? Ananla böyle oyun oynar mı? Zikzak zikzak yapayım senin anana.
Ben seni kör edeyim, yapacağım bilim. Nerede la bu? Ha tamam, gel buraya. Şş, Granny. Gel abisi. Amına koyayım. <laughs> Neyse kalkalım, fazla uzatmayak. Oo sen sikerim ha. Fortifux. Fat. Amına kodum. Aşağıya gitmem lazım. Gel buraya. Yok abi, şaka yaptım abi. Ananı sikim seni. Gel abi, gel yavrum gel. Gel. Lan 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 bitti. Ananın amını Korkudan öldüm lan orospu çocuğu. Anasına soktum onu.
Okey oynarken en nefret edilen durumlar. 1. Tüm küçük